Merhaba çocuklar. Bugün size Leo adında küçük bir aslanın hikayesini anlatacağım. Leo, ormanın derinliklerinde yaşayan çok çalışkan bir aslandı. Hiçbir zaman pes etmez, her işi başaracağına inanırdı. Bir gün Leo, ormanda arkadaşlarıyla oynarken bir grup kabadayı aslanla karşılaştı. Bu aslanlar, Leo ve arkadaşlarına çok kötü davranıyor, onları üzüyorlardı. Leo buna çok üzülüyordu ama ne yapacağını bilemiyordu. Sonunda Leo, ailesine durumu anlatmaya karar verdi. Annesi ve babası onu her zaman dinler, her konuda yardımcı olurlardı. Annesi, "Leo, zorbalıkla baş etmek zor olabilir ama biz her zaman senin yanındayız" dedi. Babası da kendine güven ve arkadaşlarına da destek ol diye ekledi. Ailesinin desteğiyle Leo kendine güvenmeye başladı. Ertesi gün kabadayı aslanlarla karşılaştığında cesaretini topladı ve "Arkadaşlarıma kötü davranmayı bırakın" dedi. Kabadayı aslanlar şaşırdılar. Leo'nun kararlı duruşu karşısında geri adım attılar. Leo ve arkadaşları zorbalıkla başa çıktıkları için çok mutlu oldular. Artık ormanda huzur içinde oyunlar oynayabiliyorlardı. Leo, zorbalığın kötü bir şey olduğunu, herkesin birbirine saygılı davranması gerektiğini öğrendi. Bu deneyim ona ne olursa olsun pes etmemeyi ve doğru olanı yapmayı öğretti. Çocuklar, Leo'nun hikayesinden de anladığınız gibi zorbalıkla baş etmenin en önemli yolu cesur olmak ve sevdiklerinizden yardım istemektir. Hiçbir zaman pes etmeyin ve her zaman doğru olanı yapın. Unutmayın, siz de Leo gibi cesur ve çalışkan olabilirsiniz. Ailenizle her şeyi paylaşın ve birbirinize destek olun. Hep birlikte çalışarak dünyamızı daha güzel bir yer haline getirelim. Hoşça kalın çocuklar. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.